Yosun akik taşı, pozitiflik, değişim. Dünyanın en güzel doğal taşlarından biridir. Özellikle kalp çakra ile çalışırken itimat dolu, sakin, dingin bir yürek için, sakin, dingin duygular için yosun akik harika eşlik eder. Şimdi burada yorgun hisseden savaşçı bir gruba iletilen bir mesaj var. Bir şeylerle mücadele ettiniz bir süredir. Ayakta kalma mücadelesi, alanınızı koruma, edimlerinizi koruma mücadelesi verdiniz. Okey, savaşçı ruh güzeldir. Fakat kutsal savaşlar değerlidir. Gücümüzü teslim ettiğimiz manasız savaşlar, bizi yoran savaşlar bir noktada bırakılmalıdır. Gerçek güç bunu gerektirir. Şimdi artık belli ki sükunet zamanı. Artık savaştığınız bir şeylerle ilgili sakinleşme zamanı. Artık o güzel yüreğinizi hafifletme, dinginleştirme zamanı. Yosun akikten faydalanın. Doğanın gücünü asla asla yadsımayın lütfen. Bu döngüde bu güzel taşı alın, edinin, onunla birlikte çalışın. Manasız mücadeleleri geride bırakma zamanı. Artık yenilenecek, tazeleneceksiniz. Yüklerden özgürleşerek yenilenme ve tazelenme zamanı.